Evinizde, e, yanınızda kim varsa, baba, anne, kardeş, arkadaş. Bu iki makaleden seçtiğiniz sizin için çok önemli olan bir iki noktayı onlarla bir şekilde tartıştığınız e, bir kurgu yapmanızı istiyoruz. Fakat bu kurguyu e, düşüncenin metaforu olarak dans metninde dansı tarif ettiği yerden bir tür dans kompozisyonu gibi düşünerek yapmanızı istiyoruz.
Dedem ve çay mı? <laughs> Ay yok artık anne. Oha, buldum. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Ben bu ödülü çay doldurmak zorunda kalan anneanneler için alıyorum. Anneannem hakkında ne düşünüyorsun?
Masum.
Emektar.
Çilekeş.
Can sıkıcı.
Şşş.
Sadece Nisan'la bizi görmeyen, evden dışarı çıkmıyor.
Sus be oğlum. Dur. Şimdi söyle.
Evden dışarı çıkmıyor.
Kötü zamanda ne kurban olayım? Kuzum.
Kendi çalışmayan adam çoluk çocuğunu sevmez.
Dedem hakkında ne düşünüyorsun?
Hmm. Miras.
Köy ağasının şımarık oğlu.
Şu egoyu da de.
Egosu yüksek, narsist davranışlar. Hepsini anneme kusuyor tabii.
Hmm, Harpagon.
Çok cimri.
Kelime.
Dedem hakkında cahil olmasa bayağı bir sorun çıkar.
Teyze.
Hayır hiç zorlama bak.
Dedem hakkında ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Hadi de artık.
Hayır.
De, de ya. Ne ne olacak ya?
Katmerlalayın.
Neydi konuşuyorsun?
Katmerlalayın.
<laughs> Good morning, good morning.
Katmerlalayın.
Ey tamam hadi bu kadar eğlencemiz yeter. Çekim vakti.
Katmerla günaydın.
Günaydın, günaydın. Dedi iki milloma kaldı. Şunu bir iç artık ya.
Ne ne?
İki milloma kaldı. Çay iç ya. İç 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 iç. Oh mis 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 mis. Ha,
Ha.
Anneanne hadi doldur dedemin çayını. Dede ne yapıyorsun? Dede ne yapıyorsun? Ben sana öyle mi yap dedim? Dede. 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 Dede ya ne yapıyorsun? Kestik kestik. Yes! Çayımı getir. Anneanne.
Ha, bak. Sizi gidi çakallar sizi.
Gülüm gülüm bakılır gülüm. Kaç günüm çevir. Sen kurban keseyim.